Çok teşekkür ediyorum kıymetli başkanıma. Değerli basın mensuplarımız, sevgili İstanbullular, tüm vatandaşlarımızın kalbi müsterih olsun. Bugüne kadar şehitlerimizin kanı hiç yerde kalmadı. Bundan sonra da asla kalmayacak. Devletimizin kararlılığı, askerimizin, polisimizin, jandarmamızın tüm gayretiyle ihanet şebekeleri yerle bir edilecek. Tekrar şehitlerimizin ruhu şad olsun, aziz milletimizin başı sağ olsun diyorum. Kıymetli İstanbullular, adaylığımızın açıklandığı ilk günden itibaren ziyaretlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Kıymetli başkanımızla bugün yönetim kurulu üyelerimizle bir araya geldik ve İstanbul'da yaşayan her kesimle görüşme ve istişarelerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Biz bu ülkenin geleceğinin yatırımda, üretimde, ihracatta, istihdamda olduğuna inanıyoruz. Buna katkı sağlayan herkesi de bu manada destekliyoruz. Görüşmekte ve istişare etmekte de fayda görüyoruz. Bugün tüm dünyaya baktığınızda değerli arkadaşlar, yeni ekonomik dinamikler şehirleri odağa alıyor. Şehirleri merkezine alıyor ve yerel yönetimler de bu manada ön plana çıkıyor. İstanbul'umuz hepimizin bildiği gibi ekonomi, ekonomimizin lokomotifi ve yatırım ve kalkınmanın da öncü şehri. İşte on bir ilimizde depremi yaşadık. Büyük acılar yaşadık. Ama devletimiz bütün gücüyle, kararlılığıyla, sanayicisiyle, seksen beş milyon vatandaşıyla birlikte on bir ilimizi ayağa kaldırmak için bir mücadele verdik. İstihdamının yine yüzde elliden fazlası İstanbul merkezli. İşte İstanbul'umuzun gücü bu. Bu güçlü şehrin ticaretini, sanayisini üretim odaklı desteklemeye, istihdamını artıracak girişimlere de yardımcı olacağız, destek vereceğiz. Bir masa etrafında oturacağız, masa etrafında karar alacağız ve sadece bu konuyla ilgileneceğiz. Sadece İstanbul'un geleceğiyle ilgileneceğiz. İstanbul'un dinamikleriyle bu sorunlarımızı bir bir çözmek için gerekli iradeyi hep birlikte ortaya koyacağız. Tabii toplumsal refahın arttırılması için iş insanlarımızla, sanayicilerimizle belli aralıklarla da görüşmelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ama burada sanayi odamızda, ama ticaret odamızda, ama MÜSİAD'ımızda, ama TÜSİAD'ımızda, ama Büyükşehir Belediye binamızda ilgili tüm arkadaşlarımızla birlikte istişareler yapacağız, kararlar alacağız. İstanbul'un geleceği adına bu kararları da sahada uygulama gayreti içerisinde olacağız. Şu ana kadar değerli arkadaşlar oldukça verimli bir kampanya süreci yürütüyoruz ve İstanbul'umuzun çözüm bekleyen sorunlarına, Uzun süredir hiç çalışılmayan problemlerine, artık bir karmaşaya dönüşen İstanbul ekosistemine ve en çok da bile isteye çözümsüz bırakılan e, sorunlara dair İstanbul'un geleceği için kaygılanan işte kıymetli başkanım gibi arkadaşlarımızla görüşüyor, istişare ediyoruz. Kızlarla birlikte bu çözüm önerilerini de ortaya koymak için bir mücadelenin içerisindeyiz. Hakikaten bu açıdan İstanbul'umuz için hazırladığımız her şey tam bir şeffaflıkla ve katılımcılıkla ilerliyor. Biz gittiğimiz her yerde şunu söylüyoruz. Her şey İstanbullular için olacak ve sadece İstanbullularla birlikte bu süreçleri yürüteceğiz. Bu şehrin adayı olarak ekonomide lider İstanbul diyerek sorumluluğu üstlendiğim üç temel gündemim var. Birincisi kalıcı istihdam. İkincisi değerli arkadaşlar güçlü bir ticaret. Güçlü ticaretin yapılabilmesi için gerekli altyapı ve üçüncü başlığımız da şu: toplumsal refahı arttıran güçlü ev ekonomisi. İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz evlerinde mutlu olacaklar. İşin özü bu. Ee, büyük şirketlerimiz her yıl üstüne koyarak değerli arkadaşlar istihdama katkı verdiklerini biliyorum ve hepsini de ayrı ayrı tebrik ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi biz önümüzdeki dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu adımı çok daha geniş bir alana yayacağız. İşin içine kamu, kamuyu, belediyeyi ve özel sektörü de katarak süreci birlikte yöneteceğiz. Bugüne kadar gündeme aldık. Gençlere değerli arkadaşlar çok önemsiyorum. İş arayan değil, iş bulan, kendi işini kurduran, kendi iş yerini açtıran, bunun için de maddi, manevi destekler veren gençlerin Murat abisi olma sözüm var. Ve bu sözü tutmak için e, mücadele edeceğiz. İstanbul'umuzu lafla değil değerli arkadaşlar, polemiklerle, lafla değil, gerçek belediyecilikle. Bu manada sosyal adaletin, halkın, kadınların ve gençlerin belediyesi konumuna geri döndüreceğiz. İstanbul'umuzda büyükşehir ve ilçe belediyelerimizle genç ve kadın istihdamını en yüksek noktaya çıkaracağız. Bakanlıkta yaptık. Bakanlıkta yaptığımız gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de gerek büyükşehir, gerek ilçe belediyelerimiz, gerek sanayicilerimizle bu istişareler çerçevesinde kadın ve genç istihdam şartı koyacağız.
İş yerlerimizde yapacağımız her yatırımda, her projede değerli arkadaşlar, çalışanların en az yüzde yirmi beşi gençlerimiz ve kadınlarımız olacak. Yine gençlerimiz kendi işlerini kurmaları için gençlerimize finansal destekler vereceğiz. otuz dokuz ilçemizde yeni ofisler kuracağız değerli arkadaşlar. Kadın ve genç girişimcilere bu ofisleri ücretsiz sunacağız ve orada kendi işlerinin sahibi olabilecekler. Kurduğu startup'ı evinden yönetmek isteyen arkadaşlarımız var ki pandemiyle birlikte bu ihtiyaç da e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de e, giderek artıyor. E, burada startup'ı evinden yönetmek isteyen kardeşlerimize e, yeni destek paketleri sunacağız. Yani iş yerini gençlerimizin bu manada ayağına getireceğiz. Herkesin kendi kurduğu, kuracağı iş alanında eğitim alacağı eğitim atölyeleri kuracağız. İSMEK'imizle birlikte bugünün yirmi birinci yüzyılın, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizin, İstanbul'umuzun ne ihtiyacı var? O ihtiyaca yönelik eğitim atölyelerini kuracağız. Burada gençlerimizi yetiştireceğiz. Tabii sanayicilerimizin bugün en önemli gündem maddelerinden biri de tespit ettiğimiz sorun e, ve bu soruna ilişkin de çok önemli bir adım atacağız. Meslek edindirme kurslarımızı mahalle mahalle değerli arkadaşlar, mahalle mahalle e, bu kurslarımızı açacağız ve lise ve üniversitede burada okuyan arkadaşlarımızla, yine üniversitelerimizle yakın işbirliği içerisinde ara eleman, ki bugün ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesi ara eleman ve teknik eleman istihdamını güçlendireceğiz. Bu manada e, sanayicilerimizin yine sektörün ihtiyaç duyduğu ara elemanların yetişimi noktasında bu atölyelerimizi, meslek edindirme kurslarımızı Büyükşehir Belediyesi olarak otuz dokuz ilçemizde sanayicimizle birlikte açacağız ve gençlerimize orada e, sektörün, yüzyılın ihtiyacı olan iş hangi işse, hangi bölümse, hangi alansa bu alana ilişkinde eğitimlerimizi vereceğiz. Özet olarak biz ilk bir yıl boyunca değerli arkadaşlar İstanbul'da istihdam için seferber olacağız. Ve İstanbul'un kadınları güçlü olacak. Gençleri özgüvenli ve mutlu olacak. İnşallah çok kısa süre sonra da bu müjdelerimizi e, sizlerle, İstanbul'da hemşehrilerimle paylaşacağız ve detaylı bir şekilde bu projelerimizi halkımıza anlatacağız. Şimdi kamuyla, belediyeyle, sanayicimizle, esnafımızla, iş insanlarımızla birlikten kuvvet doğar diyerek sadece İstanbul için çalışacağız. Yeni dönüşüm, ulaşım, bu manada ekonomi ve sosyal destek hamleleriyle de vatandaşımızın refahını arttıracak adımlarımızla güçlenen bir İstanbul inşası için e, mücadele edeceğiz.